Herkese merhaba, programımıza hoş geldiniz. Ben Coinkolik'ten Neşe Yavuz. Bugünkü konuğumuz kripto para topluluğunun tanınan isimlerinden Draco olacak. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Dilersen vakit kaybetmeden direkt sorularımıza geçelim.
Hı hı, tabii ki.
Öncelikle biraz kendinden bahseder misin?
Şimdi ilk olarak özel hayatımdan başlayacak olursak ben bir özel firmada Ar-Ge uzmanı olarak çalışıyorum. Bitki genetiği üzerine çalışmaktayım. Ama bunu bir kenara bırakıp sadece kripto olarak başlayacak olursak işte 2017 yıllarında tahmini olarak o zaman ilgi duymaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonradan işte üzerine biraz daha araştırmalar yaptım. Sonra da başka şu anda tanınan teknik analistlerden biri olan Wolfe var.
Hı hı.
Onunla işte yollarımız kesişince biraz teknik analize merak sardım. O şekilde devam ettim sonra da.
Hı hı. Çok teşekkürler. Peki Bitcoin'le ilk ne zaman tanıştın?
Bitcoin'le ya ben lisanstayken yani yaklaşık 2014-2015 yıllarında ki bu benim büyük bir pişmanlığımdır aslında.
Hı hı.
Bir forum sitesinde işte Bitcoin'le ilgili bir şeyler gördüm. Dedim şunu bir araştırayım. Biraz araştırdım ancak maalesef ki işte farklı yerlerde insanlar işte bu Deep Web'in parasıdır, şöyledir.
Hı hı.
İnsanlar işte illegal işler için kullanmaktalar gibi yorumları görünce maalesef ki daha fazla araştırmadım.
Hı hı. Evet.
Benim de işte böyle şeylerle işim yok. O zaman Bitcoin'le de işim olmaz dedim. O zamanlar bıraktım.
Evet.
Kaldı öyle.
Kötü olmuş.
Evet. <laughs> Sonrasında ise şey oldu. 2017 yılında tekrardan işte fiyat işte 3000 dolara vurmuştu galiba.
Hı hı. Hı hı.
Yine birçok medya kuruluşunda da işte Bitcoin rekor kırdı vesaire gibi haberler olunca ben dedim bir tekrar bakmak istiyorum.
Hı hı.
Tekrar araştırdım. Sonrasında o şekilde de giriş yaptım.
Hı hı. Peki o zaman ilk satın aldığın kripto para için Bitcoin diyebiliriz sanırım.
Evet, ilk satın aldığım evet Bitcoin.
Peki altcoin olarak ilk satın aldığın hangisi?
Yanlış hatırlamıyorsam Neo almıştım ki şeyde geceliğin arkadaşı da mesaj attı. Ben de yazlıktayım.
Hı hı.
Şunu şunu al diye, Neo'yu al diye. Gecenin bir yarısı zaten saat 12. Bir gözüm kapalı, bir gözüm açık.
Hı hı. Hı hı.
Zaten içeride küçük bir miktarda da para var. E dedim alayım. Aldım. Hiç yani stop falan filan da bilmiyorum zaten o zamanlar. Direkt uyudum.
Evet.
Sabah kalktığımda bir baktım %20 kar etmişim. <laughs> Sabahki ilk işim de satmak oldu.
Süper. Güzel. İlk büyük zararını hatırlıyor musun?
İlk büyük zarar olarak ya şöyle, muhtemelen 2018-2019 yıllarıydı. Ben zaten biraz teknik analize merak sardıktan sonra marjine direkt yönelmiştim. İşte marjin üzerinde birçok işlemimi yapıyordum.
Hı hı.
Şöyle ki bir analizim vardı. İşte Bitcoin'in düşeceğini, genel anlamda düşeceğini ben düşünüyorum. Onun için de işte analizimi hazırlamışım, stratejim tamam, her şey hazır.
Hı hı.
Nereden girip stopum neresi, nereden şey alacağım, kar alacağım, hepsini hazırlamışım.
Hı hı.
Ancak ya dedim ki şuradan herhalde küçük bir yükseliş gerçekleşir muhtemelen.
Hı hı.
Ben bütün stratejimi bir kenara bırak dedim, bari şu küçüğü de yakalayayım.
Hı hı.
Maalesef ki ben o long işlemi açtıktan sonra fiyatta işte o düşündüğüm düşüş hareketi hızlı bir şekilde gerçekleşti.
Hı hı.
Ondan dolayı da yani ilk büyük zararım odur.
Anladım. Peki ilk büyük kârını hangi kripto para birimiyle aldın?
İlk büyük karım ya o da biraz aslında şey olarak oldu. Nasıl söylesem? Tesadüf eseri diyeyim. Bixi diye bir borsa vardı. Onda işte daha yeni yeni açılmışlardı.
Hı hı.
Oraya bir yerden ödeme alacaktım. Dedim ki işte şuraya gönderin, orada kalsın.
Hı hı.
Normalde işte oraya o kadar fazla zaten para da koymayı düşünmüyordum ancak dedim bari orada dursun.
Hı hı.
Bir gece şey yaptım. Yemek yedikten sonra dedim ben şuraya bir bakayım neler oluyor neler bitiyor diye. Şansıma o borsayı da açayım dedim.
Hı hı.
Tam o borsada gezinirken sistemsel bir hata olduğunu düşünüyorum ya da artık botlarında mı hata oldu neyse. İki parite arasında, yani iki tane aynı parite arasında nasıl söylesem işte mesela Bitcoin dolarla Bitcoin Tether arasında birden bir fiyat farkı açıldı ve yaklaşık 3-4 katı kadar bir fiyat farkı vardı.
Hı hı. Hı hı.
İkisi arasında hemen hızlıca alıp satarak oradaki parayı işte 5 dakika içerisinde 9'a falan katlamıştım.
Süper.
İlk büyük karım da öyle oldu.
Güzel. Peki çevrenden kripto parayla alakalı olarak en sık duyduğun soru?
Çevremde açıkçası benim çevrem biraz daha muhafazakar bir kesim.
Hı hı.
Haliyle işte ilk sordukları şey işte bu helal mi? Bu haram mı?
Evet.
Borsa nasıl oluyor? Neden işte girdin? Buradaki kazancını helal olduğunu düşünüyor musun?
Hı hı.
Gibisinden genel olarak ben bu sorularla karşılaşıyorum.
Anladım.
Hepsine tane tane ilk başlarda anlatmaya çalışıyordum. Ancak bir süre sonra zaten şey olduğundan dolayı nasıl desem bir sürekli aynı cevabı verirseniz bıkkınlık olur ya.
Hı hı.
Bende de aynen.
Aynen, yoruluyor insan.
Bende de o geliş artık ne söyleseler evet tamam evet tamam diyorum. <chuckles>
Anladım. Peki takipçilerinden gelen en garip soru?
Yani garip mi diyemem ama yani şöyle bir şey vardı, artık ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama bir tanesi şey yazmıştı. Abi işte babamın şöyle şöyle bir dükkanı var. Onun haberi yok. Ben dükkanın eşyalarını sattım ama bu paranın yarısını kaybettim.
Eyvah.
Bunu nasıl düzeltebilirim <laughs> gibisinden bir soru gelmişti.
Eyvah. İnşallah düzeltmiştir.
<laughs>
Peki sevmediğin birine kripto para birimi hediye edecek olsan hangisini ederdin?
Ya muhtemelen Ripple'a hediye ederdim. Çünkü
Evet, herkesin cevabı bu oluyor. <chuckles>
<laughs> ya trade yaparken tamam diğer birçok coinleri yani az çok çözebiliyorsunuz. Nasıl hareket yapacak, neler yapabilecek bunları çözebiliyorsunuz.
Evet.
Ama Ripple ya 4 yıldır bu işin içindeyim. Hala Ripple'ı çözemedim ben.
Evet.
Sürekli ya duruyor duruyor birden hareket ediyor. Duruyor duruyor birden hareket ediyor. Tam işte long işlem açıyorum, bekliyorum bekliyorum. En son diyorum ki bunda artık bir cacık olmaz.
Evet.
Bırakıyorum, kapatıyorum. Uçmaya başlıyor. Yani beni en sinir eden coinlerden bir tanesi de odur zaten.
Hı hı. Peki en sevdiğin kripto para birimi, yani daha doğrusu sevdiğin birine kripto para birimi hediye edecek olsan hangisi olurdu?
Ya direkt ben Bitcoin hediye etmeyi şey yapardım. Direkt yani bu piyasanın lokomotifiyle başlasın.
Aynen.
Altcoin'lerle şey yapmasın.
En güzeli.
Direkt Bitcoin hediye etmek isterdim ben.
Peki şu sıra umut vadeden bir kripto para birimi var mı senin için?
Yani şu sıra ben biraz daha uzun vadeli yatırımcı değilim. Onun yerine biraz daha işte kısa ve orta vadeli yatırımlar yapmayı stratejim yani bu yönde.
Hı.
Bundan dolayı uzun vadeli maalesef çok fazla coin'e bakmıyorum.
Hı hı.
Yani araştırmasını da yapmıyorum. Bir daha çok kendi alanımla ilgili kısa ve orta vade işlemler üzerine yoğunlaşıyorum.
Hı hı. Tamamdır. Peki kripto paralarla alakalı olarak başına gelen en komik olay. Böyle bir olay varsa paylaşır mısın bizimle?
En komik olay, bir arkadaşım vardı. Her zaman yani sürekli işte bundan bir şey olmaz. İşte şunlar işte Deep Web'den çıktı tekrar oraya dönecekler. İşte Bitcoin'le para kazanamazsınız.
Hı hı.
Öyle olmaz böyle olmaz derdi. Ama sürekli de işte ilk başladım. Yanında işte telefonunu değiştirdim. İnanmadı.
Hı hı.
Bilgisayarları filan değiştirdim. Olmadı.
Hı hı.
Araba aldım. Halen inanmıyor ama <laughs> Bitcoin'le bir şey yapılamaz diyor.
Hı hı. Peki hiç isyan ettiğin oluyor mu?
İsyan ettiğim açıkçası çoğu zaman stratejimin dışına çıktığım için yani çoğu zaman da zarar ettiğimde zaten stratejinin dışına çıkmış oluyorum.
Hı hı.
Sürekli de derim insanı işte bitiren açgözlülüktür diye. Hem söylerim hem de kendim yapmam.
Hı hı.
Hep stratejimin dışına çıktığımda büyük zararlar ederim. Bundan dolayı sürekli kendime isyan ederim. Diğer bir yandan da Şimdi kriptoyla uğraşırken siz de biliyorsunuz işte gece gündüz yok.
Hı.
Sürekli fiyat hareketi var. İşte gecenin bir yarısı da fiyat hareket edebiliyor.
Evet.
Haliyle işte çevrene, ailene ayırabildiğin vakit oldukça sınırlanabiliyor.
Hı hı.
Sonradan işte sabah kalkıyorsun, ilk işin buna bakmak, gece uyanıp fiyatları kontrol ediyorsun. Bundan dolayı da bazen işte isyan ediyoruz ama elimizden bir şey gelmiyor.
Hı hı.
<laughs>
Evet. Alışkanlık oluyor çok fena.
Evet, işte hatta bir ara her sabah saat 5'te alarm kurmuş gibi işte uyanıp direkt fiyata bakıyordum ya.
<chuckles> Evet. Peki seni en çok pişman eden proje hangisi?
En çok pişman eden proje bir AVAX. İşte çok yakınımda olayların gelişmesine rağmen onu yakalayamadım.
Hı hı. Hı hı.
Bir de işte FTX token. Onda da ki FTX'te de bir müddet şey yapıyordum.
Hı hı.
Onlara da yardımcı oluyordum. Ama ki elimde yüklü miktarda olmasına rağmen maalesef ki çok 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 erken çıkınca şu an pişmanlığım çok büyük safhada.
Evet. Evet. Son olarak son zamanların popüler konusundan, hani, ne düşündüğünü soracağım bu konuyla ilgili. NFT'ler hakkında ne düşünüyorsun?
NFT'ler hakkında benim açıkçası tamam güzel, kripto için yeni bir alan ama bizim insanlarımız genel olarak biraz daha şey üzerineler.
Hı hı.
Alım satım üzerine, alıp kar etmek üzerine kurulular.
Evet.
Diğer coinlerden farklı olarak bunların satışları çok daha farklı gerçekleşmekte, farklı işte platformlar gerekmekte ve satışlar direkt olarak nasıl desem bir tahta üzerinde listelenmediği için biraz daha zor olmakta.
Hı hı. Hı hı.
Yani kişi direkt olarak sizi bulup sizin elinizdeki NFT'ye bir teklif vermesi gerekmekte.
Evet.
Bundan dolayı da ben biraz daha zor olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Sadece nasıl desem alım satımcılara uygun bir yapısı değil. Ancak insanlarımız da burada kar gördükleri için işte girip daha sonradan işte zorlandıklarına çokça şahit oldum.
Anladım. Evet. Son olarak eklemek istediğin bir şeyler varsa alabilirim.
Beni bu programa davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sadece bunu eklemek istedim.
Ben teşekkür ederim geldiğin için. Programımıza katıldığın için çok teşekkürler. Güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.